Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili genç kardeşlerim. Muhakematta Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin usulü din meselelerini ele almış olduğu Muhakemat kitabının Unsurul Akide bölümünde itikat ve inançla ilgili özellikle bu zamanda fen ve felsefeden gelen şüpheleri ortadan kaldıracak mükemmel ölçüler ve izahlar var. Bunların üzerinde bir müddet birkaç video yapmayı düşünüyorum. Bugün başlıyoruz inşallah. Unsurul Akide. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bu kelime-i aliye üssül esası İslamiyet olduğu gibi kainat üstünde temevvüc eden İslamiyet'in en nurani ve en ulvi bayrağıdır. Yani her devletin onu temsil eden, her milletin onu temsil eden bir bayrağı vardır. O bayrak o devleti, o milleti temsil eder. Aynı şekilde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah kelimeyi tayyibeyi münciyesi de imanı ve İslam'ı, İslamiyet temsil ediyor. Bu yüce kelime İslamiyet'in üssül esası, yani temel esası, prensibi olduğu gibi kainat üstünde temevvüc eden İslamiyet'in de en nurani, en ulvi bayrağıdır. Kainatta dalgalanan en ulvi bayrağı. Tevhid bayrağı yani. Bu kelime-i şehadettir. Bayrak nasıl bir devlet temsil ediyorsa La ilahe illallah Muhammedun Resulullah da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah da neyi ifade ediyor? İslamiyet'i temsil ediyor. Evet, misak-ı ezeliden itibaren bu kelimeyle ne yapıyoruz? Biz imanımızı ifade ediyoruz. Evet, misak-ı ezeli ile peyman ve yeminimiz olan iman. Yani iman, misak-ı ezeli de bizim vermiş olduğumuz söz. Ki misak-ı ezeli nedir? Cenab-ı Hak kainatı yaratmadan önce ruhları yaratıyor. Yaratmış olduğu ruhlara, insan ruhlarına men Rabbiküm diye soruyor. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da bela, evet sen bizim Rabbimizsin diye şahitlik yapıyorlar. İşte bu şehadet o zamandan beri La ilahe illallah Muhammedur Resulullah şeklinde ifade ediliyor. Dolayısıyla misak-ı ezeli ile peyman ve yeminimiz olan iman bu menşur mukaddeste, bu mukaddes bayrakta yazılmıştır. Evet, ab-ı hayat olan İslamiyet ise bu kelimenin aynı hayatından neban eder. İslamiyet hayatımızın kaynağı, yani hayatımızı nurlandıran, bizi zulmetten nura çıkartan ve hakikatleri doğru bir şekilde bize gösteren, Nasıl ki e, güneş, aydınlık, nur, karanlıklar üzerine serpildiği zaman her şeyi en mükemmel güzelliğiyle gösteriyor. İşte iman da hakikatleri bu şekilde ortaya koyuyor. Bu hakikatleri keşfeden, ortaya koyan temel prensip Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah'tır. İşte bu kelimeden bu İslamiyet kaynaklanıyor. Evet, ebeden namzet olan nevi beşer, İnsanlık Cenab-ı Hak tarafından ebediyete namzet olarak yaratılmış. Yani insan dünya için yaratılmamış. Ebedi bir hayata hazırlanmak için dünyaya gönderiliyor. İşte böyle ebedi hayata namzet olan insanın o ebedi hayatını kazanabilmesinin temel şartı Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye iman etmektir. Evet, bu kelime ebeden namzet olan nevi beşer için de Sarih Sarayı ebediyeye tayin ve tebşir olunan ellerinde verilmiş bir ferman ezelidir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki cennetin anahtarı imandır. Evet, kimin son sözü la ilahe illallah Muhammedur Resulullah olursa o kişi cennete gider. Onun için e, vefat edecek olan insanlara kelime-i tevhid telkin edilir. Çünkü bu müjdeye erebilmek, o cennetin kapısına girebilmek ancak ve ancak la ilahe illallah bayrağını elinde tutanlar içindir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam miftahul cenneti es-salat, miftahus salati el-vudu buyuruyor. Yani cennetin anahtarı namazdır ve namazın anahtarı da abdesttir. Evet, abdest, temizlik, namazın anahtarı, namazda cennetin anahtarı olduğunu ifade ediyor. Namaz ne ifade ediyor? Namazda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah'ın e, ifadesidir. Dolayısıyla kişi namaz kılarak ne yapıyor? Bu kelime-i şehadeti tasdik ettiğini ifade ediyor. Evet, kalp denilen avalimi gayba karşı olan penceresinde kurulmuş olan Latife-i Rabbaniye'nin fotoğrafıyla alınan timsal-i nurani ile, nurani ile Sultan-ı Ezeli'yi ilan eden Hatibi Nuraniyesidir ve tercümanı beliğidir. Yani kalp biliyorsunuz gayb alemlerine açılan bir penceredir. O pencereden vicdan ne yapıyor? Gayb alemlerini, yani görmediğimiz o manevi alemleri temaşa ediyor. Onun için akıl her ne kadar eşyayı görüp, eşyayı tabiata sebeplere verip inkar da etse Cenab-ı Allah'ı, vicdan bunu kabul etmiyor. Vicdan Cenab-ı Allah'ı ne yapıyor? Tasdik ediyor. Çünkü Üstad Hazretleri'nin ifade etmiş olduğu tevhid bürhanları dört tanedir diyor. Bunlardan bir tanesi e, kainat kitabı, akla hitap ediyor. İkincisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam lisan natik olarak <clears throat> yine Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini bizlere anlatıyor. Üçüncüsü de E, vicdan dediğimiz, vicdan dediğimiz e, gayb alemine açılan penceredir ki vicdan daima ne yapar? Cenab-ı Hakk'ı terennüm eder. E, dolayısıyla dördüncüsü de Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Kur'an-ı Azimüşşan'da ne yapıyor? Yine bize tevhidi ders veriyor ve onun delillerini ortaya koyuyor. Kur'an-ı Kerim ayet demek Cenab-ı Hakk'ın varlığına birliğine şahit olan ayetler demektir. Aynı şekilde kainat kitabının ayetleri de Cenab-ı Hakk'ın varlığına birliğine delil olduğu için onlar da ayet olarak ifade ediliyor. İşte vicdan ne yapıyor? En zor zamanlarda, çünkü aciz ve fakr var insanda. Son derece bir acizlik var ve fakirlik var. Yani ihtiyaç var. Bu ihtiyaçlarını giderecek olan ancak Cenab-ı Hak'tır. İnsan acizdir, düşmanları çoktur. Onu koruyacak olan ancak Cenab-ı Allah'tır. İnsan sıkıntıya düştüğü zaman vicdan hemen Allah Allah demeye başlıyor. Onun için kelime-i şehadet kalp denilen gayba açılan pencereden vicdana görünen Sultan Ezeli'nin imanın tebliğinin ifadesidir. Vicdan daima Allah'ı arar. Zira insandaki son derece acizlik ve fakirlik, yani ihtiyaç ne yapar? Cenab-ı Hakk'ı arattırır. Evet, vicdanın esrarengiz olan nutku beliganesinin cemiyeti kainata karşı vekaleten inşa eden, yani vekaleten e, kainat cemiyetine karşı vicdanın esrarengiz sırlarını okuyan Hatibi Fasihi, en fasih hitabesi hatibi, kainata hakim ezeliğini ilan eden imanın mübelligi beliği olan lisanın elinde, işte insan lisanıyla bunu ifade ediyor. Bu lisanın elinde bir menşuru la yazalidir. Yani sönmez, tükenmez, bitmez, ebedi bir neşir vasıtası. Nedir o? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Evet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah bu manaların hepsini ifade ediyor ve İslamiyet'in usul esası ve İslamiyet bu e, kelimeden ortaya çıkmıştır. Evet, bugünkü dersimiz burada bu kadar ifade edelim. Ee, İnşallah önümüzdeki videolarda da devamını e, getireceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.